Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle harika bir cepken yelek modeli çalışacağız. Bunun için ben kartopu iplik kullanıyorum. Arkadaşlar etiketin arkasında hangi numara şiş ya da tığ kullanacağınız mevcut. Ben bu örgü için şu şekilde göstereyim. 3,5 numaralı bir şiş kullanacağım. Örgümüze tam olarak şu noktadan başlayacağız. 5 ilmek başlayarak sağdan ve soldan arttırarak şu istediğimiz genişliğe ulaştığında düz bir örgü örmeye devam edeceğiz. Ben 5 yaş çocuk için 44 ilmek sol tarafını ölçü olarak aldım. Yine aynı şekilde 44 ilmekte sağ tarafından aynı eşit parçayı örerek ön tarafını bitirmiş olacağız. Sizler eğer daha küçük yapmak istiyorsanız, örnek veriyorum 1 yaş yapacaksak şuraya kadar değil de <clears throat> şu noktaya kadar, yani 30 ilmek sağdan 30 ilmek soldan örerek yapabilirsiniz. Dilerseniz başlayalım. Evet, dediğim gibi 5 ilmekle başlayacağız. 3, 4 ve 5. İlk ilmeklerin hepsini öreceğiz. Ondan sonra arttırma işlemine geçeceğiz arkadaşlar. 3, 4, 5. Bu şekilde 5 ilmek ördükten sonra trabzan olarak, çok affedersiniz, haroşa öreceğiz. Trabzan değil, haroşa öreceğiz. Tığ şiş karıştı biraz. İlk ilmeğimizi alıyoruz örmeden. İpimizi arkaya attık ve bir tane ipimize doladık. Bu şekilde artırma işlemi yapmış oluyoruz. Geriye kalanları örüyoruz. Ve şişimizde bir tane ilmek kaldıktan sonra bir tane daha boş ip alıyoruz. Bu şekilde bir tane daha ilmek arttırmış olduk. Şimdi geri dönüyoruz.
İpimiz bizim yönümüzde. İpimizi aldık. Arkaya attık. Şimdi arttırdığımız ipi görüyoruz. Bunu bu şekilde alırsak delik oluşacağı için çaprazdan alacağız. Evet, bu şekilde. Evet. Geri kalanları örüyorum. Yine arttırdığımız ilmeğimiz var. Bunu da yine çaprazdan alıyoruz ve son ilmeğimizi de örüyoruz. Bu şekilde sağdan ve soldan birer tane arttırmış olduk. Tekrar geri dönüyoruz. Yine ipimizin yönü bize bakıyor. İlk ilmeği örmeden alıyoruz ve arkaya atıyoruz ipimizi. Tekrar bir tane boş ip alıyoruz artırmak için. Geri kalan ilmekleri örüyoruz. Yine bir tane ilmek kaldığında tekrardan bir tane boş ip aldık. Yani arttırdık. Ve bu şekilde. Yine dönüyoruz. İpimiz yine kendi yönümüzde. İlk ilmeği aldık ve ipimizi arkaya attık. Bakın arttırdığımız ilmeği çaprazdan örüyoruz yine. Biraz zor olabiliyor. Evet, bu şekilde. Geri kalan ilmekleri örerek sıraya geçiyoruz. Ve yine arttırdığımız ilmek var burada. Bunu da çaprazdan örüyoruz. Ve son ilmeğimizi de örerek sırayı tamamlıyoruz. Bakın yavaş yavaş arttırmış olduğumuz anlaşılır bir şekilde olmaya başladı. Yani istediğimiz genişliğe ulaşıncaya kadar sağdan ve soldan artırarak yeleğimizin ön alt kısmını oluşturmuş olacağız arkadaşlar. Yine bu şekilde arttırdık.
Şu an yapmak istediğim şey, tam olarak anlattığım nokta şurası. Biz şuradan 5 ilmek başladık ve sağdan soldan arttırarak ilerliyoruz. Arkadaşlar ben bir miktar kamera arkasından ilerledim. Son kez bir sıra daha artırma işlemi yapacağım. İlk ipimizi aldık, ipimizi geri attık, bir tane boş ip aldık. Sayalım isterseniz 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34 ve 35. Sağdan ve soldan son kez birer tane arttırdık ki bu bizim için yeterli. 30 ilmek normalde yapacaktık ama 5 ilmekte ilik kısmını yapacağımız için artı 5 ilmek daha ördük. Toplamda 35 ilmekle yan tarafını, yani sağ ya da sol tarafını tamamlamış olduk. Artık örnek kurabiliriz arkadaşlar. Örneğime saç örgü olarak devam etmek istiyorum. O nedenle de tam şuraya denk gelen yere ben bir saç örgüsü kuracağım. Peki nasıl kuracağım? Buyurun beraber izleyelim. Biz haroşa olarak örmeye devam edeceğiz. İlk ipimizi aldık. Burada bir tane arttırdığımız ilmeğimiz vardı. Bunu çaprazdan örüyoruz. Biraz zor oluyor ama. Evet, bu şekilde sayarak ilerleyelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 tane ördükten sonra ipimizi kendi yönümüze alıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 ilmek ters örüyoruz. İpimizi tekrar arka tarafa atıyoruz. Haroşa olarak örmeye devam ediyoruz. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 ilmek de bu tarafta. Bu şekilde ördükten sonra arkaya dönüyoruz. Bakın arkadaşlar, biz ters ördüğümüz yer düz. Şimdi bu sırada düz öreceğiz ama bir saniye, karıştı ipimiz. İpimiz yine kendi yönümüzde. Burada bu şekilde muntazam bir örgü olmasını istiyorsak buna çok dikkat etmemiz gerekiyor. İlk ilmeğimizi alıyoruz ve ipimizi arkaya atıyoruz. Dilerseniz bundan sonra saymanıza gerek yok çünkü örnek oluştu ama saymak isterseniz 14 ilmek sayabilirsiniz. Bu sırayı tamamen düz örerek devam edeceğiz. Bakın az önce ters ördüğümüz yer düz. 6 ilmek vardı. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bakın daha belirgin. Evet, düz olarak örmeye devam ediyoruz. Haroşa örerken arkadaşlar sadece düz örgü yapıyoruz. Ön tarafı da arka tarafı da düz olarak ördüğümüzde bu şekilde bir örgü modeli oluşuyor. Evet. Bu şekilde.
Ben 2 sıra daha öreceğim ve daha sonra saç örgü yapmayı göstereceğim arkadaşlar. Evet, kamera arkasından 2 sıra ilerledim. Artık saç örgü kurabiliriz. Yani saç örgü kurmak için bu şekilde ördük. Şimdi burayı unutmuyoruz. İlk ilmeği alırken ipimiz kendi yönümüzde ve arkaya atıyoruz. Haroşa kısmını bu şekilde ördükten sonra bakın düz örgü bölümüne geldik. Şimdi 1, 2, 3, 3 tane ilmeği atlıyorum. 1, 2, 3 ilmeği atlıyorum ve şuradaki 3 ilmeği alıyorum. Ardından şuradaki 3 ilmeği çıkardıktan sonra şu şekilde çapraz bir şekilde tekrar şişime geçiriyorum. Bunları yapmak için aparatlar da var ama ben ihtiyaç duymuyorum. Ve şimdi tekrar düz olarak örmeye devam ediyoruz. 3, 4, 5, 6. Bakın arkadaşlar, geriye kalan ilmeklerimizi de örerek bu sırayı tamamlıyoruz. Evet, sıramızı tamamladık. Bir sonraki sıra için geri döndük. Yine her zamanki gibi ilk ilmeğimizi aldık. İpimiz kendi yönümüzde ve arkaya attık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 ilmek düz ördükten sonra ipimizi kendi yönümüze alıyoruz. Ters örüyoruz. İp kendi yönümüzde olacak. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 tane kendi yönümüze doğru ördükten sonra, yani ters ördükten sonra ipimizi arkaya atıyoruz ve düz örgü örerek sıramızı tamamlıyoruz. Evet, bu sıramızı da tamamladıktan sonra tekrar dönüyoruz. 6 ilmek birkaç sıra şu şekilde düz örgü yapacağız. Bu sırayı tamamen düz örerek sıra sonuna kadar geçeceğiz arkadaşlar. Sadece düz örgü yapacağız. Saç örgümüzün düz yönünü sadece düz örgü örerek geçeceğiz arkadaşlar. Bu yüzden saymamıza falan gerek yok ama arka tarafını örerken mutlaka sayarak ilerleyelim. İlmeklerimiz karışmasın. İlk ilmeğimizi her zamanki gibi aldık. İpimizi geri attık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 ve 14. 14 tane ilmek ördükten sonra ipimizi kendi yönümüze doğru alıp ters örgü yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Bu şekilde 6 tane ilmek ördükten sonra ipimizi arkaya atıyoruz ve düz örgü örerek sıramızı tamamlıyoruz. Yine bu şekilde sıramızı tamamladıktan sonra geri dönüyoruz. Yine az önce de belirttiğim gibi saç örgümüzün düz olan kısmını sadece düz örgü yaparak düz ilmek örerek ilerleyeceğiz. Burayı anlatmaya gerek yok artık. Sadece düz örgü örerek sıra sonuna kadar ilerleyeceğiz arkadaşlar.
Evet, yine sıramızı tamamladık. Arkayı örerken mutlaka sayarak ilerliyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 ve 14. 14 ilmekten sonra ipimizi kendi yönümüze alıp 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 ilmek ters örüyoruz ve ardından ipimizi geri atıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Evet arkadaşlar, kısacası saç örgü modelimiz bu şekilde. Saç örgünün sıklığına sizler karar verebilirsiniz. Dilerseniz bu mesafedeyken tekrar saç örgü yapabilirsiniz. Ya da biraz daha uzatıp ondan sonra saç örgü yapabilirsiniz. Modelimiz bu şekilde.